Hayırlı zaman dilimleri diliyorum hepinize inşallah. Fıkıh dersimize aile hukuku münakaat ile devam ediyoruz. Fakat her fıkıh dersimize en başından bundan bahsedeceğimi söylemiştim arkadaşlar. Nedir bu? Biliyorsunuz ki ÖSYM bu şekilde sordu fıkıhtan, bir detaydı önceki yıllarda. Buradan bir soru geldi. Her fıkıh dersimize başlarken buradan bahsedeceğim inşallah oturması adına. İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin iki tane öğrencisi vardı. Kimdi bunlar? İmam Yusuf, İmam-ı Muhammed'ti. Fakat bunu sistemleştiren, bir ekol haline getiren Hanefi mezhebini İmam-ı Yusuf'tu. Bu yüzden ikisine şeyhayn deniliyor arkadaşlar. Hatta şifreyi H'den, Y'yi de Yusuf'tan çıkartabiliriz çıkartabiliriz arkadaşlar. Tarafeyn'e bakalım. Tarafeyn'de Ebu Hanife'nin diğer öğrencisi İmam-ı Muhammed'de olan kısmı Tarafeyn. İşte Tarafeyn bizlere sorulmuştu. İmameyn de arkadaşlar İmam Yusuf ile İmam Muhammed arasında İmameyn deniliyor. Buna da Mim ve Y harfinden çıkartabiliriz. Yusuf, Muhammed ikisine arkadaş olduklarından dolayı sahibeyn de deniliyor. Sahabeden aklımızda kalabilir. Hemen aile hukuku münakattan devam edelim. Biliyorsunuz ki evlilik fıtri bir ihtiyaç, şekil ve şartları farklı olan, bütün toplumlarda da var olan ve aile hukuku kapsamına giren bir konudur. Peki Kur'an-ı Kerim'de geçer mi? Evet, misak-ı galiz olarak geçer. Kur'an-ı Kerim'de büyük bir sorumluluk olarak bahsedilmiş, galiz olarak. Hatta çok da ayrıntıya da yer verilmiştir. Peygamber Efendimizin İbn Mace'de geçen nikah benim sünnetimdir. Buna da vurgu yapılmaktadır. Peki evlilik İslam hukukunun korumayı hedeflediği için neslin korunmasını hedef alır. ÖSYM size yoruma dayalı buradan bir paragraf sorar. Bunun cevabını ister. Amaç neymiş? Neslin korunmasıymış arkadaşlar. Aslında öncesindeyken muamelatın içindeydi. Fakat daha sonrasında özel bir konu açıldı fıkıhta. Biliyorsunuz ki nişan, nikah o süreç içerisinde söz bu şekilde devam etmektedir. Bunları yoruma dayalı yapabilirsiniz de. Evlilik akdi bir akittir. İslam hukukçuları evlenmeyi kadın ve erkek arasında birlikteliğin helalliğini, yardımlaşmayı sağlayan her birine ait hak ve görevleri belirleyen bir akit olarak değerlendirmişlerdir. İslam hukukçularına göre evlenme bazılarına göre mübah, bazılarına göre sünnet, bazılarına göre de farzdır. Bunları yoruma dayalı genellikle ÖSYM sizlere soruyor. Hanefilere göre ise bakın burası önemli. İbadet yönü ağırlıklı bahsetmişler. Demiş ki Hanefiler, yani bizim için evlilik bir ibadettir. İbadet olduğundan dolayı da evlilikte türlü türlü imtihanlar vardır. İbadet konularından sonra ikinci sırada alınmış Hanefi kitaplarında. İbadet anlatılıyor, hemen ikinci sırada evlilikten bahsedilmiş. Yani ibadet yönü ağırlıklı olarak bahsedip imtihanla bağlantı kurmuşlardır.
Peki bir de şuna bakalım. Biliyorsunuz ki İslam belli süre olan evlilik, belli süre olan, bunların ikisi de belli süre olan evlilikleri İslam yasakladı. Nikahı sır, gizli olan nikahı yasakladı. Nikahı şigar, mehir vermemek üzere berdel usulü olan bu nikahların hepsini arkadaşlar belli süre belli süre yapılan nikahlar. Gizli olan, mehir vermemek, berdel usulü yapan İslam bunların hepsini yasakladı. Nişana bakalım. Sonra evliliğin kurallarına, şartlarına bakalım. İslam hukukunda biliyorsunuz ki nişanlık düzenlemesi yok. Biz biliyoruz ki Resulullah Efendimiz Ayşe validemize Mekke'nin son döneminde nişanlandı. Medine'nin ilk dönemlerinde de evlendiler. Biz bunları genel olarak örf ve adet gereği olarak biliyoruz. Genellikle Arap toplumundaki hıtbeye de benzetilmiştir. Hıtbe kavramı da bizim için önemlidir. Nişanlanmanın şartlarına bakalım. Evlenme engeli bulunmaması gerekli şartların arasında. Şurada bir detay yazdım. Kız tarafı teklifte bulunan erkek tarafına olumsuz cevap vermedikçe dünür gidilmiş olur. Veya nişanlanmış, burası ayrı bir detay. Veya nişanlanmış bir kıza evlenme teklifi yapılmamalıdır. Eğer diyor yapılırsa haram, Hanefilere göre de tahrimen mekruhtur. Nişanın bozulmasına bakalım arkadaşlar. Nişanlık döneminde tarafların verdiği hediyeler Hanefilere göre mevcut ise aynen iade edeceksin. Tüketilmiş ise iade edilmez deniliyor. Şimdi mezheplerin görüşüne bakalım. Şafii, Hanbeli hediyeler iade edilir. Tüketilmişse tazmin arkadaşlar. Burada da aynı şekilde Malikilere göre nişanı bozan erkek ise hediyeleri geri alamaz. Her iki taraf için de geçerli aslında. Tüketilmiş ise tazmin gerekli. Detay olarak belki buradan gelebilir. Şimdi evlenme akdinin unsurlarına bakalım. 3 tane unsur var. Mezhepler arasında farklılıklar var. Taraflar, irade beyanı, nikah akdinin konusu evlenme akdinin unsurlarıdır. Taraflar, irade beyanı, nikah akdinin konusu nedir bunlar? Evlenecek kadın ve erkek, evlenecek kadın ve erkek taraflar ve de onların velileri. İrade beyanı ise razı oldukları, yani icap kabul. Nikah akdinin konusu ise menfaat arkadaşlar. Bunu açabiliriz de geniş olarak menfaati. Evlenme akdinin şartlarına bakalım. İnikat kuruluş şartları, sıhhat şartları, nefaz, yürürlülük şartları, lüzum, bağlayıcılık şartları. Şimdi bunların içine girip değinelim arkadaşlar. ÖSYM buralardan sordu, sorabilir. Şimdi akdinin unsurlarına baktık. Şimdi akdinin şartlarına hemen bahsettik. Şimdi içlerine girelim. Şimdi birincisi neymiş? İnikat kuruluş şartları. Bizim için bunlar arasında en uzun olan bu. Şimdi bunu detaylı bir şekilde bunun kısım kısım bakalım. 4 tane var ama en uzun inikat kuruluş şartları. Nedir bunlar? Ehliyet, velayet, meclis birliği, icap ve kabulün birbirine uygun olması, Evliliğin taliki bir şarta bağlanmaması, yani geciktirici, süreklilik, evlenme engelinin bulunmaması deniliyor ki bu şartlardan biri yoksa batıldır. Şimdi şartlar 4 taneydi. İnikat şartlarına bakacağız. Çok uzun. Şimdi hepsine tek tek değinelim. Ehliyet. Hanefilere göre diyor ki akıllı ve buluğa ermiş herkes tam ehliyetlidir. Ebu Hanife'ye göre diyor bir kız, kızlarda 17, erkeklerde 18, İmameyn'e göre ise 15 yaşına doldurduğunda, İslam hukukçuları da gelen 15 yaşına doldurduğunda ne oluyor arkadaşlar? Evlenme zamanı gelmiş olarak bakın İmameyn geldi, gördünüz mü? İmam Yusuf, İmam Muhammed. İki arkadaş da. Hanefiler dışında mezheplere göre tam ehliyetli de olsa ancak veli tarafından evlendirilir demiş. Yani çoğunluk Hanefiler dışında. Küçükler akıl hastalarının biliyorsunuz ki bunlar zaten evlense de batıldır deniliyor kafalarına göre. Şimdi bakın şöyle inikat 4 tane şart var. Biz şu anda ne yapıyoruz? Bunun içindeki ehliyeti yaptık. Şimdi neye geçiyoruz? Velayete geçiyoruz. Velayet veli demek kısacası. Kısımları var. Velayeti icbar, velayeti ihtiyar, velayeti nedb. ÖSYM kavramları çok sormayı seviyor biliyorsunuz ki buradan gelebilir. Şimdi detaylı bir şekilde bakalım. Velayet ne dedik? Veli dedik. Velayeti icbar. Rızalarına bakılmaksızın evlendirme yetkisi verir. Bunlar diyor ki yani eksik ehliyetliler, ehliyetsizler icbara giriyor. Bir tane daha var cebri velayet. Velayeti müteaddiye arkadaşlar. Bu da icbara giriyor cebri. Velayeti ihtiyar ise zorlayıcı olmayan, yani ihtiyar sana bıraktık deniyor. İcbar zorladı, ihtiyar zorlamadı. Peki velayeti nedir arkadaşlar? Rızaya bakılır. Tamama tam ehliyetli de. Kendisi kendi başlarına da evlenebilir bunlar. Vekil sıfatıyla da evlendirilebilir. Düşünün yani şu andaki çoğumuzun mesela 20-25 yaşındaki kızlar için söylüyorum. Rızalarına bakılır. Bunlar tam ehliyetlidir. Bunlar kendi başlarına da evlenebilir. Vekil sıfatıyla da evlendirebilir. Hatta velayeti kasira, kişinin sadece kendini evlendirme yetkisi kasira. Deniliyor ki bu görüşler Ebu Hanife İmam Yusuf'a göreydi. Bunlar kime göreymiş? Bakın. Ebu Hanife, Yusuf. O zaman biz bunları ne diyorduk? Şeyhayn diyorduk arkadaşlar. Şimdi sıra da var biliyorsunuz ki oğul, torun, baba, dede bu şekilde de bir sıra koymuş. Burası değil de bunlar bizim için önemli. Yani sırasını da koymuşlar. Şafilere göre velilik ise diyor zorlayıcıdır diyor. Baba, dede izinsiz evlendirebilir diyor kızı. Eğer diyor izin alırsa da müstehap olmuş olur diyor. Ama izinsiz evlendirebilirler. Biraz sertler. Hatta Osmanlı'da Şu imameyni de verelim, sonra şuraya okuyayım olmazsa. İmam-ı Muhammed velayeti istibdat, icbar gibi zorla demiş. Velayeti şirket, hatta bu velayeti şirket biliyorsunuz ki bakın şurayı çok dikkatle üzerinde durmak istiyorum. Soru gelebilir. Velayeti şirket nedir? Ortak. Anne onay verecek, kız da onaylayacak. Her ikisi de birbirini onaylaması. Velayeti şirket deniliyor. Genellikle bu uygulanmış yıllarca bu toplumlarda. Ortaklaşa annenin de rızası önemli, kızın da rızası. İkisi de birbirinin rızası onaylı. Biz buna ne diyoruz? Velayeti şirket. Bakın ama kimin görüşü bu? İmam Muhammed. Veliden habersiz yapılan nikah batıl olur. Şimdi bakın. Osmanlı'da 1544'e kadar veli rızası olmadan evlenme imkanı tanıyan Ebu Hanife'nin görüşü uygulanmış. Sonrasında İmam-ı Muhammed görüşü yani velayeti şirket. Gördünüz mü? Buradan bize soru gelebilir. Pardon. Şimdi şurada bir duralım. Hemen buradan meclis birliği, icap ve kabul birliğinin olması. İcap ve kabul birbirine uygun olması nedir? İcap kızı verdim. Kabul, kabeltu, kabul ettim. Hanefi diyor ki yani sözler, yani bunlara benzeyen sözlerin hepsi olur diyor. Şafii, Hanbeli diyor ki zevç, nikah kullanılması farzdır diyor bu kelimelerin. Mazi kalıbından olacak. Hani Arapçada da vardır ya, Nasar'a yardım etti. Yani geçmişten kalıp olması diyor. Olması gerek diyor. Şafii diyor ki Arapça olacak diyor. Diğer mezheplerde de başka dilde olabilir diyor. Kabul ettim. Kızı verdim, kabul ettim. Biz de kabul ettik olur diyor. Yani illa Arapça, illa farklı kelimeler, yani buna yakın kelimeleri kabul ediyor ama Şafii ve bazı mezhepler kural koymuşlar. Evliliğin taliki bir şarta bağlanmaması, taliki geciktirici, takyidi ileri sürülen şartlar ve süreklilik. O zaman biz şimdi neyi bitirdik? Böyle biraz kusura bakmayın. Evet, şimdi bunları bitirdik arkadaşlar. Bu şartlardan biri yoksa batıldır. O zaman biz şimdi sırasıyla bu üçünü yapacağız. Bir de evlenme engelinin bulunması, buna da bakalım. Daha sonrasında geçici evlenmeler deyip onların özetle bahsetmiş olacağız. Evlenme engelinin bulunması, bu da sürekli ve geçici olarak ikiye ayrılıyor. Sürekli olanlar, aslında biz bunları mantık olarak yapabiliriz. Sakın şurada ezbere takılmayın. Yani mantık olarak sıhriyet, evlilikle doğan bazı haramlar, bir de kan bağıyla haram olanlar, bir de süt emmeden dolayı haram olanlar var. Sıhriyet, evlilik, usulün eşleri, babasının eşleri, yani evlilikle haram olanlar. Furu eşleri, oğul, torun eşleri, hanım usulü, kayınvalide, hanımının furu, eşin üvey kızı, kızının kızı şeklinde. Kan bağı, erkeğin usulü, annenin furusu, kız, oğul kızı. Erkeğin anne babasının furu, yani kız kardeş, erkek kardeşinin kızları. Erkeğin dede ve nine çocukları, hala, teyze.
Şunları sakın ezberlemeyin. Bence buradaki mantığı kavrayın. Burada böylesi bir soru gelirse zaten mantık olarak yapabilirsiniz. Yani sürekli olarak kan bağı, sıhriyetle kurulan şeylerde biliyorsunuz ki haram olan hususları zihnen yapabilirsiniz. Süt emme, çocukla öz annesi dışında onu emziren kadın ve bu kadının akrabalar arasında meydana gelen haramlıktan dolayı da sürekli olarak biliyorsunuz ki olur. Şimdi geçiciye bakalım. Geçici evlenme engelleri, din farkı biliyorsunuz ki Nur suresinde de geçiyor. Müşrik Müslüman evlenemez diyor. Evli ya da iddet bekleyen geçici evlenme şeyi o süre, bakın bunlar geçici. Koca 3 talakla boşadığı kadına bazı şartlar hariç evlenemez. Geçici. Daha sonrasında bazı şartlar uygulandıktan sonra evlenebilir. İki akraba ile birden evlenme, ikisi nikah altında olmaz diyor. İki kız kardeş, hala ve yeğeni, teyze ve yeğeni arkadaşlar bu şekilde. Beşinci kadın biliyorsunuz ki geçici evlenme engelleri. Başkasıyla nikahları olanlar onunla da evlenemezsin. Bunlar geçici evlenme engelleri. Şimdi sıhhat şartlarına bakalım. Sırasıyla gidiyorduk. Şöyle düzgün dursun. Sıhhat şartları şahitlerin bulunması, iki şahidin bulunması, şahit bulundurmaksızın yapılan nikahın sahih olmadığı konusunda Maliki mezhebi dışında hepsi hemfikir arkadaşlar. Hanefi iki erkek ya da bir erkek iki kadın, Şafi mutlaka iki erkek olacak diyor. Ya diyor iki erkek ya da bir erkek iki kadın şeklinde. İki erkeği söylüyor, sonra da bir erkek iki kadın olarak adlandırıyor. İkrah olmaması gerek deniyor. Yani tehdit ve zorlama altında olmaması gerek diyor. Yoksa fasıt yani bozulur deniliyor arkadaşlar. Şöyle bir de evliliğin ileri süren şartlar olmamalı. Ya mesela şöyle şu olmak üzere ileri sürülen şartlar geçersiz, evlilik geçerli olur. Mesela ne yapıyor? Örneğin nafaka ile yükümlü olmamak üzere seninle evlenmeyi kabul ediyorum diyor. Bunları kabul etmiyor İslam. Nefaz yürürlülük şartları arkadaşlar. Nefaz şartları akdin yürürlüğe girmesi ve sonuçları doğurması için gerekli şartlardır. Nafız şartları taşıyan şer'i sonuç doğuran demektir. Mevkuf ise şartları taşımayan başkasının onayı lazım olan durumdur. Ehliyetli değilse onay lazımdır deniliyor. Aslında şuradaki mantık arkadaşlar. Bir daha burayı açıyorum. Hatta orası benim, kusura bakmayın böyle çok uğraştım. Ne demiştik? Evlenme akdinin şartları. İnikat şartlarını uzun uzun anlattık. Sıhhat şartlarından bahsettik. Nefaz yürürlülük şartları diyor ki yani sen evlendin ama sana da bir şer'i sonuç uygulanması gerekiyor. Bu şekilde şartları taşıyan, şartları taşımayan şeklinde. Lüzum bağlayıcılık şartları bakın yine. Bunlar evlenme akdinin şartları. Evlilik akdi Şöyle. Evlilik akdi bağlayıcı akitlerdendir. Evlilik akdinin geriye döndürülmeyecek şekilde olmasını gerektiren şartlara lüzum şartları denir. Eşler arasında kefaat, denklik ve mehir de mehri emsal olmalıdır denilen bir husustur. Yani diyor ki dini, iktisadi konuda kefaat olması gereklidir. Bu şekilde açıklanmıştır. Lüzum şartlarını taşıyan evliliğe lazım evlilik, bunlardan birini taşımayan evliliğe de gayri lazım evlilik denilir diyor. Yani bu şekilde taşıyanlara mesela diyorlar ki sen bu şekilde evlendin, seviyesi bu şekilde, boşandıktan sonra bu şekilde bağlayıcı hususlar olacak deniliyor. Şimdi hemen mehirden devam edelim. Mehir arkadaşlar nikahın hukuki sonuçları arkadaşlar. Şimdi mehir erkeğin evlenirken kadına verdiği veya vermeyi taahhüt ettiği mali değeri olan şeydir. Mehir evlilik akdinin sonucudur. Bakın mehir evlilik akdinin sonucudur. Devam edelim. Şimdi mehir çeşitlerine bakalım. Mehri müsemma arkadaşlar. Nedir mehri müsemma? Evlilik akdi sırasında belirlenen mehre denilir. Müsemma evlilik akdi sırasında belirlenen mehre müsemma denilir. Mehri misil ise evlenecek olan kadınla benzer konum ve durumdaki kadınların aldığı mehre denilir. Mesela diyelim ki bir kadın çok donanımlı bazı alanlarda ilimli. Diyorlar ki başka bir yerde ilimli bir hanım var. Acaba onun ne kadar misliyse aynı şekilde yapalım diyor. Müsemma neymiş? Evlilik akdi sırasında. Bu misil olarak. Mehr, buradan soru geldi biliyorsunuz ki mehri muaccel peşin. Mehri müeccel ise sonra verilmesi kararlaştırılan. Şimdi bakalım mehrin en az miktarı Hanefi diyor ki 10 dirhem 2 koyun olarak oluyor. Maliki 3 dirhem, Şafi ve Hanbeli'de az yok. Alimlerin tamamına göre mehrin üst sınırı yoktur. Hatta biliyorsunuz ki Hazreti Ömer ile bir hanımın olayı vardı. İslam tarihinde anlattık bunu. Adem-i Zevali konusunda buraya yazmışız bir not. Katolik Kilisesi'nin kabul ettiği ölüm hariç evlilik hiçbir şekilde sona ermez. Bunu buraya yazmış ama birazdan daha da farklı bahsedeceğiz. Muvaffida arkadaşlar mehrin takdirinin kocasına verene denilir. Bu kavramdır. Bu kadın mehri misli hak eder. Zifaftan önce boşanma olursa da mütayı hak eder. Müta ne diyeceksiniz? Birazdan ona da değineceğiz. Bir ayrıntı daha var. Sahih bir nikahla evlenen kadın zifaftan önce ayrılır ve bu ayrılığa koca sebep olursa mehir takdir edilmişse mehri müsemmanın yarısını alır. Eğer kadın ise sebep olan mehir alamaz.
Müta demiştik. Kişinin gelir seviyesine göre mehri mislinin yarısını geçmemek üzere ayrıldığı eşine verdiği mal veya para cinsinden olan şey müt'a denilir. ÖSYM kavramları sormayı çok seviyor biliyorsunuz ki neymiş müt'a? Kişinin gelir seviyesine göre mehrin mislinin yarısını geçmemek üzere ayrıldığı eşine verdiği mal veya para cinsinden şey. Evliliğin sona ermesi, hemen buna da bakalım. Evliliğin sona ermesi ölüm yahut da feshetmek yahut talak ya da tefrik mahkeme. Serbest mahkemeye başvurmadan, tefrik ise mahkemeye başvurma. Evliliğin sona erdirilmesi fesih ve talak üzerinden değerlendirmesini yapalım. Fesih nedir? Akit sırasında veya sonradan meydana gelen bir eksiklik veya bozukluk sebebiyle evliliğin sona ermesi, yani şahitsiz evlenme. Hatta deniliyor ki fesih talak sayılmadığı için kocanın sahip olduğu 3 talak hakkını da eksiltmez. Yani talak sayılmadığı için kocanın sahip olduğu 3 talak hakkını da eksiltmez. Hakimin hükmüne bağlıdır denilmiş fesih ama talak da biliyorsunuz ki hakimin hükmüne bağlı değil. Talak ise belli sözler ile bitmesi, en yaygın olan budur. Sarih sözler ve kinayeli sözlerle olur. Sarih sözler açık sözler ile sen boşsun, boşadım açık bir şekilde. Niyet belli burada. Kinayeli ise artık babanın evine git. Burada niyetine bakılır. Gerçekten babasının evine ziyaret için mi yoksa gerçekten ona boşamak için mi bunu söyledi. Devam edelim. Şimdi talağın çeşitlerine bakalım. Ric'i talak. Ric'i talak yeniden nikah ve mehir yok. Buradan Resulullah Efendimizin eşleri arasından Hafsa validemiz gelsin. Çünkü Resulullah Efendimizin bu şekilde boşamış olduğu bir eşi var. O da Hazreti Hafsa annemiz, Hazreti Ömer'in kızı. Ric'i talak yeniden nikah ve mehir yok. Şartları talaktan önce evliliğin fiilen başlamış olması gerek diyor. Zifafın gerçekleşmiş olması gerekiyor ric'i talak için. Talakın üçüncüsü olmaması gerek ric'i talak için. Hanefilere göre sarih açık sözler olması gerekir. Kinayeli olamaz diyor ric'i talak. Ric'i talakta evlilik iddet süresince devam ediyor kabul edilir. İddet süresi içinde eşine tekrar dönebilir. Rıza gerekmez deniliyor. Hatta şu da var. Çoğunluğa göre sözlü ifade gerekli. Hanefilere göre ise fiilen. Yani diyor ki sözlü ifadeyle tamam bir şey yapabilirsin ama diyor ki Hanefiler diyor ki fiilen zaten bir harekette bulunursa tamamdır diyor. Dönüş hakkını iddet süresi içinde kullanması gerekir. Dönüş yapılmadan geçilirse iddetin bitimiyle ric'i talak en zor olan bayin talağa dönüşür. Mirasçılığa da engel değildir. Örnek Resulullah Efendimiz Hazreti Hafsa annemizi biliyorsunuz ki ric'i talak yani dönüşü olanla boşuyor. Daha sonrasında Cibril Emin onun Allah katında değerli bir hanım olduğundan bahsedildikten sonra daha sonrasında Resulullah Efendimiz Hazreti Hafsa'yı bir daha nikahının altına alıyor. Bakın yeniden nikah ve mehir yoktu. Buradan aklımıza kalsın.
ÖSYM Hafsa validemizi verir. Çünkü sadece Hafsa validemiz var bu şekilde nikah olan. Verir hangi olarak sorabilir. Şimdi bayin talağa bakalım. Buna bakmadan önce bazı kavramlar da var. Bunu anlattıktan sonra o zaman bahsedelim. Bayin talak arkadaşlar yeni bir nikahla ve mehirle dönme imkanı veren, bunlar sugura küçük, kübra büyük. Arapçada sugura küçük, kübra büyüktü. Bayin talak bakın yeni nikah, yeni mehir. Diyor ki küçük büyük olarak ikiye ayrılır diyor. Küçük iddet içinde veya daha sonra yeni bir nikah ve yeni bir mehir. Bu da bir veya iki bayin talak ile gerçekleşir. Diyor ki yeni bir nikah, yeni bir mehir. Bu küçük. İlk şimdi yaptı talağın birincisini, ikincisini. Ha, bu talak üçe döndü. Birinciyi yaptın talak. İkinciyi yaptın. Bunlar sugura deniliyor. Ne olur? Birinci ve ikinci yaptığında bir mehir ve nikahlı dönerse ama üç talaklı yaptıktan sonra ne oluyor? Kübra üç talakla boşamasına deniliyor. Başka bir evlilik yapacak. Daha sonrasında deniliyor. Bayin kabul edilen boşamalar arkadaşlar evlilik akdinden sonra ancak zifaf öncesi bedel karşılığı boşama muhalaahul, tam söyleyemedim kusura bakmayın. Bir kinayeli lafızlarla olacak bayin olabilmesi için üçüncü boşama hakkını kullanarak yapılacak. Bunda miras yok. Talak çeşitlerine de bakalım. Birazdan bu kavramlardan birkaç kavramdan da bahsedip bitireceğiz. Talak çeşitleri, yani talak boşama çeşitleri sünni, bid'i talak. Sünni talak deniliyor ki Peygamber Efendimiz sünnetine uygun, buradan anlayabilirsiniz. Temizlik döneminde olacak. İlişkide bulunmadan önce, yani temizlik döneminde olacak, ilişkide bulunmadan önce olacak diyor. Ve ric'i talak, yani Resulullah Efendimiz mesela bu şekilde 3 talak yok diyor. Bid'i talak ise kadının özel halinde olup bir de ilişki döneminin temizlik döneminde olursa boşanma, bu bid'i talaktır. Bunda 3 talak vardır. Hasen'e bakalım, Ahsen'e bakalım. Hasen kadının 3 temizlik döneminde her dönemde bir talak vererek 3 kere boşamaktır. Ahsen ise kadını cinsel ilişkinin olmadığı bir temizlik döneminde bir kez boşamak ve iddeti bitinceye kadar beklemek ahsen ise. İnfisah ise nikah akdinin kendiliğinden son bulması. Şimdi iddete bakalım. Daha sonrasında birkaç kavramı da verip bitirelim inşallah. İddet, talak, fesih veya ölüm gibi bir sebeple evliliği sona eren kadının başkası ile evlenebilecek hale gelmesidir. Talak yahut da fesih veya ölüm gibi bir sebeple evliliği sona eren kadının başkası ile evlenecek hale gelmesi için o sürenin geçmesi. İddet sürelerine bakalım. Hanımlara özel veya temizlik süresiyle iddet. Önce buna bir bakalım. Diyor ki hamile değil ise, Ve kadın özel durumu görüyorsa, özel görüyorsa 3 kuru. Nedir 3 kuru? Hanefi Hanbeli diyor ki 3 özel dönem kuru, yani kadınlara has 3 özel döneminin olmasıdır. Kadınların özel günleri. Malikiler ve Şafiler demiş ki bizim için 3 kuru, 3 temizlik dönemi. Bunlara özel has, yani kadınlara has o dönem. Hanefi ve Hanbeli bizden 3 kurudan maksat budur. Malikiler de diyor ki biz de bunu, Maliki ve Şafiler diyor ki biz 3 temizlik dönemi olarak, bunlar da kadınlara has özel durum olarak. Küçüklerde ve menopoza girmiş olan hanımlarda sadece 3 aydır. Doğuma bağlı iddet ise hamile ise doğumla birlikte iddet sona erer. Zamana bağlı iddet kocası vefat eden ve hamile olmayan 4 ay 10 gündür. İddet nafakası Hanefilere göre ric'i talak ve bayin talak fark etmez, hepsi kocasına aittir. Malikiler, Şafiler ise ric'i talakta ve kadının hamile olduğu bayin talak iddetinde kadının nafakası boşayan kocasına aittir. Fakat bayin talak içinde hamile değilse kadın sadece mesken hakkına sahip olur. Bu da bir detaydı. Şimdi birkaç tane daha böyle kavramlar var. Bunlardan da bahsedelim. Tefvizi talak, kocanın boşama hakkını hanımına vermesi demektir. Biliyorsunuz ki eksik ehliyetliler velileri evlendirse de eşleri onlar adına boşayamaz. Bunları bir önceki konumuza bağlantılı düşünün. Diyor ki ikrah, sarhoşluk, ölüm hastalığı gibi durumlarda kocanın boşamasının geçerli olup olmadığı alimler arasında tartışılmış bir konudur. Evli olan veya ric'i talak iddeti bekleyen kadın hakkında talakın geçerli olduğu görüşü vardır. Talak şahitler huzurunda olması şart değildir. Şii hukukçuları şahit şart demiştir. Bunlar ek notlar. Tefrik nedir arkadaşlar? Hakime, mahkemeye başvurmaktı evlilik akdinin sonucunda. Hakimin ayrılığa hükmetmesine de tefrik denilir. Tefrikin sebepleri ne olabilir? Şöyle güzel koyalım. Hastalık veya kusur sebebiyle olur diyor mahkemeye başvurmak. Koca kaybolduğunda ya da kocanın nafakayı temin etmemesi, eviyle ilgilenmemesi, kötü muamele ile olur deniliyor. Bu gibi hususlarla mahkemeye de başvurulur. İla nedir? Resulullah Efendimiz uygulamıştır. İla bir kimsenin 4 ay veya daha fazla hanımına yaklaşmayacağına Allah'ın adını anarak yemin etmesidir. Resulullah Efendimiz özellikle eşlerine bunu uygulamış, bir ay kadar gelmemiştir biliyorsunuz ki. Liyan ise arkadaşlar erkek eşinin zina ettiğini veya doğan çocuğunun zina mahsulü olduğunu iddia eder ve bunu da 4 şahit ile ispat edemezse hakimin önünde eşiyle karşılıklı olarak özel bir şekilde yeminleşir. Buradan da bu kavramları verir. ÖSYM der ki bu İla mıdır, liyan mıdır? Muhale hul arkadaşlar. Aralarında anlaştıkları bir bedel karşılığında kadının kocasını kendisini boşamaya razı etmesidir. Bunun için kararlaştırılan bedele muhallahul denilir. Bunu <laughs> güzel söyleyemiyorum. Bayin talak ile geçerli olur. Böylelikle evlilik konumuzu mehir ve talak çeşitlerini de bitirmiş olduk arkadaşlar.